Merhabalar, ben İNA Finansal Teknoloji'nin kurucusu Şükrücan Akkaya. İNA Finansal Teknoloji olarak girişimcileri ana hedefimiz olan yapay zeka tabanlı para öncesi girişim değerleme platformu sunuyoruz. Tabii bunun yanı sıra girişimcilere İNA Finansal Teknoloji içerisinde birçok tools da, araç da sunuyoruz. İNA Finansal Teknoloji olarak amacımız girişimcilerin ve KOBİ'lerin devamlı olarak kullandığı bir yapay zeka tabanlı süper app'e dönüşmek. Peki bu app'in içerisinde neler olacak? Öncelikle ilk aşamamızda yazılım süreci tamamıyla bitmiş olan yapay zeka tabanlı para öncesi değerleme platformumuz olacak. Bu platform girişim şirketlerinin 5 farklı metot ve 11 farklı aşamada tamamen yapay zeka ile ve nesnel bir şekilde girişimciye sorulan sorular doğrultusunda değerleyen bir sistemdir. Bu sistem globalde girişimleri değerlemek için kullanılan bir sistemdir. Fakat yapay zeka tabanlı olarak ilk İNA Finansal Teknoloji yapmıştır. Bunun nedeni de değerlemeleri öznel yapıdan çıkartıp nesnel bir tabana oturtturmaktır. Bunun yanı sıra NPV aşamasında olduğumuz İNA Finansal Teknoloji'nin tools'larından birisi olan INAVC platformu. INAVC platformunun amacı şu şekilde. INAVC yabancı 200 üstü yatırımcının ve yerli 50 üzeri yatırımcının listelendiği girişimcilerin kendi projelerinin sektörlerine, aşamalarına, yatırım ihtiyaçlarının büyüklüğüne göre kategorize ederek yatırımcıları kendilerine yatırım yapabilecek potansiyeldeki yatırımcıları görebilecekleri ve direkt platform üzerinden iletişim kurabilecekleri bir yapıyı kuruyoruz. Bunun yanı sıra girişimcilere, girişim şirketlerinin KOSGEB, TÜBİTAK ve benzeri hibe ve desteklere erişebilmelerinde yapay zeka tabanlı yine bir sistemle şirketlerin incelemesi, değerlendirilmesi yapılıyor ve girişimcilere bu desteği KOSGEB'den veya bu hibeyi KOSGEB'den, TÜBİTAK'tan alabilirsin gibisinden yönergeler gösteriyor ve bu süreçleri nasıl ilerletebileceklerini gösteriyor. Bunun yanı sıra projemizde totalde 10 üzerinde tools var. Halihazırda Şirket ve projemizin içerisinde bulunan, İNA Finansal Teknoloji projemizin içerisinde bulunan 3 tane danışmanımız Web3 alanında ve globaldeki girişimcilik ekosistemi açısından belirli yer edinmiş kişilerden oluşan 3 kişilik danışman ekibimizle beraber girişim şirketimizin Türkiye'deki yatırım turunu tamamlamamızla eş zamanlı olarak Finlandiya merkezli yeni bir şirket kurarak iştiraki firması olarak globalde de Avrupa ülkelerine açılmak amaçlı planlarımız var ve bu planlar doğrultusunda Finlandiya'ya fikir aşamasında başvurularımız gerçekleştirildi. Oturma izni, orada şirket kurulumu, ofis kiralama gibi süreçler için Türkiye'deki yatırım turu sürecimizi tamamlamayı bekliyoruz.